Evet arkadaşlar, ünlü ile ilgili ses olaylarından dördüncü maddemiz ve son maddemiz ünlü değişimi. Bu ünlü değişimi gençler sadece iki sözcükte karşımıza çıkıyor. Ben ve sen zamirlerine a yönelme durum eki getirildiğinde bu iki sözcüğün kökünde değişme oluyor. Sadece gençler iki tane sözcükte bana, sana, ben, bene, bena demiyoruz. Ne diyoruz? Bana diyoruz. Sana, senden, sana değil, sana. Sadece gençler bu ünlü değişimi iki tane sözcükte karşımıza çıkıyor. Soruda aşağıdaki işte yukarıdaki parçada ya da şiirde aşağıdaki ses olaylarının hangisi yoktur dediğiniz şıklarda ünlü değişimi varsa ben ne arayacağım? İki sözcüğe bakacağım. Bana ve sana. Bunlar varsa ünlü değişim vardır. Onun haricinde ünlü değişimi ile ilgili herhangi bir şeye bakmama gerek yok. Şimdi gelelim gençler ikinci bölümümüze. Ne demiştik? Ses olaylarını iki başlıkta inceleyeceğiz. Birincisi ünlü ile, ile ilgili, ikincisi de ünsüzlerle ilgili. Şimdi ikinci maddemize geçiyoruz. Ünsüzlerle ilgili ses olayları. Şimdi buna geçmeden önce gençler alfabemizdeki ünsüzleri biz ikiye ayırmışız. Sert ünsüzler ve yumuşak ünsüzler. Hepinizin bildiği fıstıkçı şahap diye kodladığımız F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bunlar ne gençler? Bizim alfabemizdeki sert ünsüzler. Yumuşak ünsüzler de bunun haricindeki diğer harflerimize ne oluyor? Yumuşak ünsüzler. Bunu ne yapıyoruz? Fıstıkçı şahapı gençler ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Bunu bu ses olaylarına ilgili olarak bu sert ünsüzleri unutmuyoruz. Şimdi birinci ses olayımız gençler ünsüz benzeşmesi. Diğer adıyla gençler sertleşme ya da uyumu. Yani şıklarda ünsüz benzeşmesi de diyebilir, sertleşme de diyebilir ya da ünsüz uyumu diye karşımıza çıkabilir. Şimdi burada kuralımız gençler sert ünsüzlerden biriyle biten. Şimdi neydi? Sert ünsüzlerimiz neydi gençler? Fıstıkçı, şahap. Bu seslerden biriyle bir sözcüğümüz bit, bit, biten sözcüğe C D G. C D G ünsüzle başlayan bir ek geldiğinde ne yapıyor? Ekin başındaki ünsüzün sertleşip Ç T K'ye dönüşmesi. Yani ne yapıyor? Kendinden önceki sert ünsüz, yumuşak ünsüzü kendine benzetiyor. Benzeterek onu ne yapıyor? Sertleştiriyor. Sen diyor yumuşak kalamazsın. Sen de ne yapacaksın? Bana uyacaksın. Benim gibi sert olacaksın diyor ve sertleşiyor. Şimdi baktığımızda C ne oluyor? Ç oluyor. D, T oluyor. G de K olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi ne diyoruz gençler? Saat C. Ne diyoruz biz? Saat Ç. Ne yaptık?
C ne olmuş oldu? Ç'ye dönüşmüş oldu. Eğer bunu ben saatçi diye yazarsam ne olur gençler? Bu bir yazım kuralı olur. O yüzden ne olur? Yazım kuralları sorusunda saatçi diye yazarsa bu ne yapar? Yanlış şık olur. Yazımı yanlış olduğu için de şık saatçi olmuş olur. bin dokuz yüz yirmi üç. Şimdi burada sayılara gelende baktığımızda gençler sayının son rakamına bakıyoruz. Onun söylenişi üç neyle bitiyor gençler? üç. Sert ünsüzle bitiyor. Buna D getirirsem ne olur? Olmaz. Ne diyeceğim? bin dokuz yüz yirmi üç T. Böyle yazarsam ne olur? Yazım yanlışı olmuş olur. Alışgın demiyorum. Ne diyorum? Alışkın. Ne yaptım? Değiştirdim. Düşkün demiyorum. Ne diyorum? Düşkün diyorum. Çalıştı. Ahmet bugün çok ders çalıştı demiyorum. Çalıştı diyorum. Bas, baskılar bizi yıldıramaz derken ne diyorum? Baskı demiyorum. Baskı. Sahaf. Sahaf. Tan. Neydi sahaf? Eski kitapların bulunduğu kitapçı. Tarihi nitelikteki kitapların, çok eski baskılar olan kitapların bulunduğu yer. Sahaf. Ta ne ile bitti? F ile bitti. S ile bitti. Bakıyoruz. Hep ne ile bitiyor gençler? Sert ünsüzle bitiyor. Ne yapıyor? Sonra gelen yumuşak ünsüze diyor ki sen yumuşak kalamazsın. Sen de benim gibi olacaksın ve sertleşeceksin. Ne yapıyoruz? Bu şekilde eğer bin dokuz yüz yirmi üçte diye yazarsam ne demiştik? Yazım yanlışı olur. Şimdi not gençler, birleşik sözcüklerde bu kural söz konusu değil. Şimdi bu fazla bir kelime yok zaten gençler. üç gen, üç artı gen, dört artı gen, dört gen, baş, bakan ne oldu? Ba ya da işte bir tane mesela baş komutan ne oluyor? Sertleşme, pardon, boş, başkomutan olmaz. Baş bakan olarak sertleşme ne yapmıyor gençler? Olmuyor. Niye? Bunlar bileşik sözcük olduğu için. Gil ve caz ekine baktığımızda gençler bu kurala aykırı. Mesela Ahmet Gil. Ahmet Kil demiyorum. Niye? Bu neyle bitti? Sert ünsüzle bitti ama Ahmet Kil demiyorum. Ahmet Gil. Çocuk Cağız. Bu neyle bitti? Sert ünsüzle bitti. Çocuk çağız demiyorum. Çocuk çağız diye yazarsam ne olur? Yazım yanlış olarak karşımıza yine çıkar. Demek ki gil ve cağız ekleri bu kurala aykırı. Bu kuralın neyi bunlar gençler? İstisnası olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu ünsüz benzeşmesiyle ilgili gençler dikkat edeceğimiz husus. Şimdi bu ses olayı sorusu sorduğunda şıklarda ya da yukarıdaki parçada ben neye odaklanacağım? İki tane sert ünsüzün yan yana gelip gelmediğine bakacağım. Eğer kelime sert ünsüzle bitmiş sonra ek gelmişse burada yüzde yüz ne vardır? Bir ünsüz benzeşmesi vardır. Yoksa kelimenin kökü değil. Kelime saat sonra çiğ ne oldu? İki tane ben ne arayacağım? Yan yana gelmiş sert ünsüze bakacağım. Baktığımda bunun gibi işte düşkün, çalıştı gibi Ş T, Ş K, F T olarak karşımıza çıkıyorsa ne yapacağım? Hemen bunu ünsüz benzeşmesi olarak alacağım. Demek ki dikkat edeceğimiz şey ünsüz benzeşmesine ne yapacağım? Şıklarda ya da yukarıdaki parçada ya da verdiği şiirde neye bakacağım ben? İki tane sert ünsüz yan yana var mı yok mu? Varsa hemen ne yapacağım? İnceleyeceğim ve yüzde zaten doksan burada ne vardır? Ünsüz benzeşmesi vardır. Şimdi gelelim diğer bir ünsüzle ilgili ses olayımız ünsüz yumuşaması. Ya da ne diyoruz gençler buna? Ünsüz değişimi. Şıklarda ünsüz yumuşaması diyebiliyor. Ünsüz değişimi de diyebiliyor. Ö S Y M bazen ünsüz değişimi diyor, bazen ünsüz yumuşaması. O yüzden bunların neylerini öğreniyoruz gençler? İkinci adlarını öğreniyoruz. Ünsüz benzeşmesinde ünsüz uyumu ya da sertleşmeyi de unutmuyoruz. Bunlar hepsi aynı. Ünsüz yumuşaması ile ünsüz değişimi aynı. Diğer ad olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada gençler sert ünsüzlerimi fıstık işi yaptı. Bunların içerisinde P, Ç, T, K yani şöyle ket, ketçap diyebilirim. Aklımızda kalır. Ketçap yani P, Ç, T, K. Bunlar ne? Bu ünsüz ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan ek getirildiğindeki sert ünsüz yumuşayarak ne oluyor? B, C, D, G'ye dönüşüyor. B neye dönüşüyor gençler? B, C, D, G'ye dönüşüyor. Hangisi? P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, D, G ya da yumuşak G'ye ne yapıyor? Dönüşüyor. Örnek kitaplık. Şimdi ben bu kitaplık sözcüğü neyle bitmiş? Gençler sert bir ünsüzle bitmiş. P, Ç, T, K ile birle bitmiş. Ben buna ünlüyle başlayan bir ek getiriyorum. Kitaplıka ne diyorum ben buna? Kitap Kitaplığa diyorum. Ne yaptım? K'yi, yumuşak K'yi dönüştürdüm. Topaç, topaçı dedim. Hayır, ne diyeceğim ben buna? Topacı. Ne yaptım? Ç'yi C'ye dönüştürdüm. Dolap kelimesi ne? Dolaba dedim. Ne oldu? Dolaba. P ne oldu? B oldu arkadaşlar. Şimdi yutmak, atmak ve tatmak. Bunlara dikkat ediyoruz. Şıklarda da soruyu zorlaştırmak için bu kelimeleri kullanabiliyor. Biz de bazen bu kelimeleri atlayabiliyoruz. Yutmak kelimesine um eki getirdim. Ne oldu bu? Yudum. Yutmaktan yudum. Kelimemizin kökü ne? Yutmak değil, yutmak. Ee, bir yudum su derken ne oluyor? Biz burada T'yi ne yapmış olduk? D'ye dönüştürmüş olduk. Atmak kelimesi, ben buna atmaktan atım dedim. Yani adıma çevirdim. Adam ağır adımlarla yürüyordu derken ne yaptım? Atmaktan adım. Yani burada adım deyince ya biz burada bu kelime tek başınaymış gibi düşünmüyoruz. Kelimenin köküne bakıyoruz. Atmak. Bağlantılı mı? Adım atarken ne yapıyorum? Ayağımı attığım için zaten oradan gelmiş oluyor. Tatmaktan tadım, yani tadımlık dedim mesela. Ne oldu? Tatmak fiilini ben neye dönüştürmüş oldum? Tadıma dönüştürmüş oldum. Bu kelimelere dikkat ediyoruz. Şimdi bu ünsüz yumuşaması ile ilgili gençler, eğer ek halinde bir yumuşak G varsa kesin burada ne vardır? Bir ünsüz yumuşaması vardır. Ne olur? K yumuşak G'ye genellikle ne yapar? Dönüştür. Kitaplığa, düştüğü, beklediği, geldiği, gittiği ne oluyor? Hep yumuşak G'ye dönüşmüş oluyor. Şimdi not olarak gençler, birinci notumuz bu konuyla alakalı. Bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olmaz. Şimdi koç kelimesi. Şimdi ben buna ek getirdim. Kocu demiyorum. Bayramda koçumuz kayboldu derken ne yaptım? Kocumuz demedim. Koçu ne olmadı? Yumuşamadı. Et kelimesi. E, edi demiyorum, ne diyorum? Eti diyorum. Sırt kelimesi. Sırtımda ağır bir yük vardı derken ne yapmıyorum? Sırtımda demiyorum. Ama çok derken mesela çoğu deyip ne yapabiliyorum? Yumuşatabiliyorum. Mesela işte çok, çoğu dedim, yumuşattım. Denk, Dengi dedim. Ne yaptım? Yumuşattım. Ama burada ne olmadı? Yumuşamadı. O zaman ne yapmayacağım ben burada? Yumuşatmayacağım. Demek ki bazı istisnalar, yani Türkçe'de istisnalar oluyor gençler. Burada da bu kuralın istisnası tek heceli sözcüklerin bazılarında bu kural uymuyor. Koç, koçu, et, eti olduğu gibi. Şimdi bazen nadiren de olsa gençler Türkçe'de iki heceli sözcüklerde de yumuşama olmuyor. Bunlar nadir. Tahtaya yazmışlarım olduklarım. Yanıt, yanıdı demiyorum. Ne diyorum? Doğru yanıtı işaretledim derken yanıdı demiyorum, yanıtı diyorum. Yaratmak fiiline yaratı dedim, yaradı demiyorum. Ama bu yaratmak fiilinde yaratı derken T ne olmuş oldu? Kendini korumuş oldu. Anıt, anıtı, anıdı demiyorum. Gölet, göleti derken ne oluyor? Göledi şeklinde kullanamıyorum. Bunlar da istisna olarak gençler bunları ne yapıyoruz? Not ediyoruz. Şimdi gelelim bu konuyla ilgili özel isimlerde gençler bu kuralı ne yapmıyoruz? Uygulamıyoruz. Söylerken, telaffuz ederken yumuşamayı yapıyoruz. Ama yazarken bunları ne yapmıyoruz? Yumuşatmıyoruz. O zaman ne olur? Yazım yanlışı. Irak'ın derken Irak'ın diyorum ama bunu nasıl yazıyorum? Irak ne? Bir ülke adı. Zonguldak'a gideceğiz dedim. Ne yapmadım burada? Söylerken Zonguldak'a diyorum. Bak yumuşak G olarak söylüyorum bunu ama yazarken ne yapıyorum? K olarak yazıyorum. Ahmet, Ahmet'in dedim. Ne oldu? Zaten Ahmet kelimesi yabancı bir kelime olduğu için zaten buna getirsek de Ahmet'in olmaz. Ahmet'in diyerek ne yapacağım? Yazacağım. Ya da Ahmet'in dersiniz ama bunu Ahmet'in şeklinde yazmak zorundayız. Ne olur? Eğer ben bunu yumuşatırsam o zaman ne olur? Yazım yanlışı olmuş olur. Şimdi diğer bir son notumuz gençler bu konuyla alakalı, ünsüz yumuşamasıyla alakalı. Yabancı dillerden alınan kimi sözcüklerde bu kural uygulanmaz. Evet. Cumhuriyet, hukuk, edebiyat. Şimdi ne diyorum? Hukuk, hukuku, cumhuriyet, cumhuriyete, sürat, sürati, sanat, sanatı, edebiyat, edebiyata, merak, merakı, surat, suratıma gibi. Ne oluyor? Bazı kelimelerde Arapçadan dilimize girmiş gençler kelimelerde ne yapmıyoruz? Sonundaki ünsüzü yumuşatmıyoruz. Edebiyata demiyoruz, edebiyata diyoruz. Bakın zaten söylerken de gündelik hayatta da biz bunu böyle kullanıyoruz. Hukuku çiğneyemezsin. Hukuku demiyoruz. Cumhuriyete çok ihtiyacımız var derken cumhuriyete diyerek ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Demek ki bunlar yabancı dil dediğimiz Arapçadan dilimize girmiş kimi sözcüklerde ne yapıyor? Bu kural uygulanmıyor arkadaşlar.